Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Sizler için güzel bir video daha çekelim. Bu arızaları çoğu tamirci bilemez. Çünkü başına gelmemiştir. Başına gelmeyen bu arızayı bilemez. Bakın şimdi buraya burada aracın lastik basınç göstergeleri, kapının açık olup olmadığını gösteren bu göstergede herhangi bir hata varsa bakın şöyle bastım mesela böyle gidiyor veya ışığında yanma gelme gitme gelme oluyorsa burada araç hareket halindeyken kilometreniz ibresi düşer, devir ibreniz düşer, arıza lambalarını yakar. Böyle arızalar meydana getirebiliyor. Değişik değişik arızalar yakar. Bakın şimdi burada ekranda benim bakın gelip gidiyor şu an. Yani ölü piksel oluşturuyor. Bu da içindeki ekranın ekranın uçlarını ileten içinde bir plastik malzeme var. Ondan dolayı yapıyor bunu. Bunu düzeltmedikten sonra değişik değişik arızalar meydana gelebilir araçta. Tabi geçici arızadır bunlar hep. Bakın. İçinde lehim çatlağı varsa ondan da yapar. Bakın vurdukça gelip gidiyor. Bakın lambası, ışıkları gelip gidiyor şu an. Yani hareket halindeyken yapıyor bu arızayı genelde. Şu an araç durduğu için herhangi bir arıza göstermiyor. Bakalım yapacak mı? Tabii kısa mesafede herhangi bir arıza yapmaması normal yani. Şu an bir arızamız yok.
Ama kesinlikle burada mesela airbag lambası yanabilir, servis ışığı yanabilir. Ama aracın OBD cihazına bağladığınızda herhangi bir arıza göstermez. Yolda giderken ibreleriniz düşer, tekrar çıkar. Bu arızanın sebebi bu göstergeden, başka bir sebebi yok yani. Hatta şöyle deneyebilirsiniz. Burası zaten basit çıkıyor. Bunu böyle yukarı çektiğinizde, buraya yukarı çektiğinizde şu tırnaklar var bakın. Buralardan kurtulup çıkıyor yukarı doğru. Bunun soket girişini çıkarırsınız. Deneyebilirsiniz bu şekilde. Soket girişi de şöyle çıkıyor. Bakın. Şurada bir klips var. Bunu çekiyorsunuz. Tabii tek elimle olmuyor. Hemen bir saniye. Evet, biraz zor çıkıyor bu. Bu şekilde, bakın bu şekilde çekerek çıkıyor. Evet, şu şekilde çıkıyor. Bakın şurada göstereyim size. Evet, tek başına da zor oluyor. Bu şekilde çıkıyor yani. Bu soketi çıkarıp aracınızdaki arızanın gidip gitmediğini kontrol edebilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olursanız bizleri memnun edersiniz. Herkese hayırlı bayramlar. Allah kurbanlarınızı kabul eylesin.